Yeni kerestelerimiz geldi. Onlar onlar. Bunlara mahya da diyebilirsiniz siz. Ee, ama şantiye ağzıyla bunlara eşek deniyor. Ee, bunun üzerindekine mahya, onun üzerindekine ızgara deniyor. Ee, bu yüzden sizlere ben e, bu keresteyi e, eşek diye söylüyorum. Şantiyede çünkü çalışan kalıpçılar sayısı çok fazla. Siz de şantiyede bu e, ustalarla, arkadaşlarla muhatap olacağınız için e, sizlere bu imalatı yaparken e, eşeğe çakıyoruz vesaire diyecekler. O yüzden eşek diyorum. Şantiyeye girdiğiniz zaman eşek ne, spane vesaire bunlarla ilgili kafanızda soru işareti oluşmaması için şantiye ağzıyla olan bazı terimleri sizlere kullanıyorum. Kulak aşinalığınız olsun. Yoksa bunlara mahya da diyebilirsiniz. Tamamen size kalmış. Şantiye ağzıyla olan şeyleri sizlere anlatmaya, söylemeye çalışıyorum. Bunlara aşina olun diye. Bir dakika. Şunları şunları Ali'ciğim. Şimdi arkadaşlar şu teleskop dikmelerimizi de artık sıklaştırıyoruz. Yok, onları hallettim. Şu dikmeleri de video yapıyorum. Şu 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 dikmelerin arasını merkez hem merkezden merkeze.
Abi doksan bir metre arası.
Kaç orası?
Şu anda doksan beş.
doksan beş. Bir yanındakine bakar mısın?
doksan, doksan yedi.
Şu öne bakar mısın?
doksan altı.
Tamam. Ona da bak.
Bir metre.
Tamam, teşekkürler. Şimdi tamam. Teleskop dikmelerimizin arasındaki mesafeleri de sizlere gösteriyorum. Maksimum bir metre diyebiliriz. Bu şekilde dikmelerimizi, sıklaştırmalarımızı yapıyoruz. Mahyaların altına demir, teleskop dikmelerimizi yerleştiriyoruz. Bunların da ara mesafelerini sizlere göstermek istedim. Biz devam edelim. Hep yukarıdan yukarıdan çekmek olmaz. Biraz daha aşağıdan çekelim. Diplere inelim. Bizim birinci mahyamız, eşek diyoruz. Mahyamız ve ızgaramız. Buradan da daha net görülüyor kesit olarak. Böyle üç katman. bir, iki, üç. Asmolen döşeme. Arkadaşlarımız da ızgaraları çakıyorlar.
Bu videodan birçok şeyi anlayacağınızı düşünüyorum. Kafalarda en ufak bir soru işareti kalmayacak inşallah. Şu asansör perdesi, buna da değineyim. Bunlarda yirmi beşe elli kirişler var. Bunları iki elli döktük. üç metre kat yüksekliğimiz var burada. Asansör perdesi bizim asansörümüz. Şu arkadaki bir kolonla iki perde de bunlar merdiven sahanlığına geliyor. Şu da iki elli. Bu da iki elli döktük. Şu üç metrelik perdemizi de iki elli döktük. Bunlarda kiriş var. Bunlara zaten kiriş tabanı çaktık. Şu şekilde görülüyor. Bunlarda kiriş tabanı var. Bakın. Şimdi doka tarzı kalıplarla çalışmadığımız için öyle beş onlarla çalışıyorsunuz ama şantiyenizde üç dört çeşit beş onunuz olabilir. dokuz santim gelen olur, dokuz buçuk gelen olur, dokuz nokta altı gelen olur. Şu şekilde bir ip çekeceksiniz. Izgaraların üstünden ip çekeceksiniz. Ona göre arkadaşım su terazisini ölçü olarak kullandı yüksekliğini. Ona göre alt taraflardan teleskop dikme ile yukarı veya aşağı ayarlanıyor. Şu şekilde. Bunu her bölgede bu ızgaraların ipini çekeceksiniz boydan boya. Şu aradaki yükseklikler hepsinde eşit olacak. Emrah.
Kaldır, iki santim daha var.
Bakın şöyle su terazisine.
Kaldır, kaldır.
Tam sıfırına mı yapıyorsun abi?
Aa, tam, tam.
Tamam. Tam ölçümüz su terazisinin tam sıfırına.
Kaldır abi, kaldır, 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 kaldır.
Yüksekliği ne kadarsa su terazisinin önemli değil. Herhangi başka bir şey de kullanabilirsiniz.
Kaldır, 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 kaldır.
Buradaki mahya şu an aşağıda, yukarıya kaldırıyor. Tam sıfır değecek ona.
Ver, bir buçuk santim daha var. Şu yanındaki direğe de kaldır. Ha, onu da kaldır. Kaldır abi, kaldır. Küçük iki santim daha var. Kaldır. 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 Kaldır, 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 kaldır. Oo, direkt, direkt. Kaldır az daha kaldır, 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 kaldır az daha.
Biraz bir tur daha at.
Yarım santim daha.
Bir at at at.
Çok az bir şey, çok az bir şey daha. Çok az bir şey daha, çok. Tamam da. Şimdi şu eki kaldır bir daha.
Az bir şey, az daha. Az daha. Az daha. Az daha. Tamam.
Hı hı.
Gidelim arkaya doğru.
Şimdi bu detay çok önemli. Ee, neden önemli? Bunu tekrarlıyorum. Şu beş onlarınız, ızgaralarınız var ya, bunlar her şantiyede bu farklı farklıdır. Her marangozdan farklı çıkar. Şu yüksekliği dokuz buçuk çıkar, dokuz nokta altı çıkar, dokuz nokta yedi çıkar. Bunun üzerine siz direkt plywood'u sereceksiniz. Plywood'un kalınlığı zaten sabit. Ama bunu ipe aldığınız zaman ızgaraların hepsini aynı yükseklikte ipe alıyorsunuz. Terazide oluyor. Plywood'u üzerine koyduğunuz zaman düz bir e, döşeme, alttan baktığınız zaman düz terazide bir döşeme çıkıyor. Ha, bu çıkmasa ne olur? Bu çıkmasa ne olur biliyor musunuz? Yarın öbür gün duvar örürsünüz. Duvarınızda çaplık çıkar, parça yer. Doğrama takarsınız. Doğrama taktığınız zaman doğramanın bir köşesi oturur, diğer köşesinde açıklık olur veya bir köşesi oturur, diğer köşesi oturmaz. Kirişi veya döşemeyi kırmak zorunda kalırsınız. O yüzden e, bu ızgaralara ip çekme işlemi son derece önemliydi. Bunun detayını da sizlere anlattım. E, şimdi bir detayı daha sizlere söyleyeyim arkadaşlar. Bu asmolen döşemede ızgaraların üzerine ip çektik. Arkadaşım da su terazisiyle bunların yükseklik, alçaklık kontrolünü yapıyor ve hepsini ipe alıyor. Burada önemli bir detay şu. Biz e, beş onların birbirine bindirme ek olan yerlerine hep ip çekiyoruz. Buradaki detay ne diyecek olursanız, burada olabildiğince e, kısa beş onlar kullanmaya çalışın. Yani bu ne demek? üç metrelik beş on da var, dört metrelik beş on da var. beş onlarınızın boyunu ne kadar kısa tutarsanız, yani üç metrelik kullanırsanız, böyle dört metrelik vurup basıp geçmeyin. Ne kadar üç metrelik kullanırsanız buradaki hassasiyetinizi o kadar fazla artırırsınız. Bu ne demek? üç metre kullandığınızda ek sayısı fazla olacaktır. Bakın buradan bir ip çekiyoruz. Şu beş onların olduğu yerde ek var. Burası ondan sonra bakın şurada ek var. Böyle bu şekilde gidiyor. Yani dört metrelik burada beş onlar kullanılsaydı bu ip buradan çekilmeyecekti. Şuralardan bir yerden çekilecekti misal. O yüzden üç metrelik beş onlar kullanarak burada hassasiyetinizi artırabilirsiniz. Hassasiyetin artırılması ne demek oluyor? Daha fazla bölgelerde ipe alıyorsunuz ve e, döşemenin, yani alttan yukarı baktığınız zaman tavanının daha düzgün, daha güzel, daha terazide çıkmasını sağlıyorsunuz. Bu da ince bir detaydı. Sizler için bunu da anlattım.
Aynı işlemler burada da yapılacak. Izgaralar ipi alınacak. Yükseklikleri hepsinin aynı olacak ve tavanımız düz ipte, terazide bir tavan olarak bizim karşımıza çıkacak. Bu şekilde bu işlemler bütün ek yerlerinde devam edecek arkadaşlar. Anlatmak istediğim sizlere buydu. Evet. Izgaralarımız ipi alınmaya devam ediyor. İpi alınan, tamamlanan ızgaraların üzerine plywoodlarımız çakılıyor. Şöyle boydan boya dik çektik. Olay bundan ibaret. Artık e, kalıbın son aşamasındayız. Tam da buraya yüz yirmi beşlik denk geliyor. Bak şimdi tık diye oturacak yerine.
Tamam abi.
Ya, ayarlasam bu kadar olmaz ya. Tam şöyle göstereyim. Sıfıra sıfır güzel geldi. Plywood.
Zaten bu arayı ayrı dolduracağız.
Kardeşim dengeleme. Şunu bir dolduralım.
Ee, bu videoya arkadaşlar e, beğeni, kanalıma destek ve abone olmayı lütfen unutmayın. Sizlere her zaman daha iyi videoları göstermeye, anlatmaya çalışıyorum. Yine başka videolarda görüşürüz. Kendinize çok iyi bakın arkadaşlar. Hoşça kalın.